Arkadaşlar bugün ejderha binicisi olarak daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Bugün dişsizime kavuşuyorum. Vallahi çok heyecanlıyım. Uzun süredir dişsizle video gelmiyor. Özlediğinizin farkındayım. Ve bugün dişsizi alacağım ulan. Ve daireden son çıkanımı dişsizle devam edeceğim. Ne yapıyor? Hatim mi okuyor? Hatim mi indiriyor Ahmet? Bu ne lan?
Ukada buka, ukada buka.
Allah Allah. Evet, zikirimizi yaptığımıza göre videomuza başlayabiliriz.
Evet, yarışmaya hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda 3 tane birbirinden farklı ejderhalar var ve şimdi sırayla ok atışları yaparak ejderhalarınızı seçeceksiniz. Kim önce başlamak ister?
Ben.
Ben de sonra.
Tamam ben.
Ben de en son.
Vallahi ilk ben başlayacağım. Tamam, şimdi 3 tane okum var arkadaşlar. Bakın dişsizimiz tam olarak şurada. Şurada Adem'in çarpık böyle sakat ejderhası var. Şurada da Ahmet'in köftesi var. Ben dişsizimi seviyorum. O yüzden dişsizime vuracağım. Haydi bakalım, inşallah seçebilirim. Bismillahirrahmanirrahim, vurdum. Yes, tekte. Tekte vurdum. Beyler dişsizimi almaya gidiyorum.
Aa.
Bekleyin. Ve sakın vurmayın, kafama gelir yoksa arkadaşlar. İşte budur. İşte budur. Diş hayze, diş hayze. Çok özledim seni. Hadi bakalım, vurun.
Ben yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunları canlandıracağız şimdi. Bakalım Adem vurabilecek mi? Adem, balbadem. O vuramadı. Oha,
Ah be.
Lan köfte mi vuruyor?
Adem köfteyi vuracak. Aa vuramadı.
Hayır.
Hadi hadi. Bir dakika.
Ah
Yes.
Al al Adem
be.
Lan.
al al, benim oklarımı da al, benim oklarımı da al.
E, e.
Ver lan oklarımı. Sucu Bey, Sucu Bey oklarımı çalıyor.
Allah. Al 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 al.
Al lan al.
Da, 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 da.
Ya hayır, köftemi almasın, köftemi almasın.
Hadi hadi vur, ne olur vur. Vur.
Hadi.
Ya oğlum ver ver ver, ben vurayım. Ver ben vurayım.
Vurmuştum ya.
Ver ben vurayım. Aa vurdu.
Ya hayır, hayır.
Vurdu vurdu vurdu, vallahi vurdu.
Köftem, köftem, köftem.
Aa, Ahmet'in köftesini Adem aldı. Ahmet'e de sakat çarpık ejderha kaldı.
Allah razı olsun.
Ahmet vur lan. Vur. Vur. Oha, nereye atıyorsun? Vur vur, güzel vur.
Abi gelmesin, ben yanlış vuruyorum.
Haydi. Geliyor ve hop. Oh, <laughs> oğlum nereye atıyorsun lan?
<laughs>
Nereye atıyorsun enayi? Hadi.
Bu arbalet bozuk ha beyler.
Vallahi hadi yaparsın. Ve bu hop. Oha vurdu vallahi. Vallahi vurdu. Helal olsun. <laughs> Al bakayım, al.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
Al, bu senin. <laughs> Şimdi arkadaşlar haydi bakalım hepimiz ejderhalarımıza kavuşalım. Evet arkadaşlar, an itibariyle daireden son çıkan kazanır başladı. Burada dişsizim var, dişsiz. Vallahi çok özlemişim arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Gel lan, yaklaş bana. Yaklaş. Otur bakayım. Ay canım benim. Vallahi sana şimdi var ya çok güzel balıklar kazandıracağım. Hiç merak etme. Vay vay vay, Adem köfte almış. Ahmet de sakat ejderha almış.
Tabii.
Evet, helal olsun.
Ya bu ne ya?
Oğlum ben bir süreyim mi? Vallahi özlemişim ya, yemin ediyorum. Dişsiz mi uçurmayı özlemişim. Bir dakika, neyle atış yapıyorduk? Oğlum atış yapmayı unutmuşum, şaka gibi.
V lan V.
Oo vallahi atış yapamıyorum, bir dakika. Şöyle arkadaşlar şimdi bir ayar yapacağım, bir dakika şöyle bir indireyim. Şimdi bu beni takip etsin bir. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Kendimi uçurumdan aşağıya atacağım ve beni tutacak bu dişsiz. Hadi bakalım dişsiz, tut beni.
Tut. Vallahi tuttu. Helal olsun. Bir dakika şimdi izleyin arkadaşlar. Tut. Tut. Of vallahi tuttu. Helal olsun be size. Ya yemin ederim çok özlemişim ya. Ya arkadaşlar biz Kahraman Adası'na ejderhaları eklemeyi planlıyorduk ama modların sürümü uyuşmuyor maalesef. O yüzden dişsiz burada kaldı. Ah lan dişsizim, gel gel. Gel buralarda gezin sen, tamam mı? Sakın karşı tarafa geçme. Vallahi şapala vururum ha. Dur neyse, otur sen burada.
Evet, umarım hepiniz yerlerinize adapte olmuşsunuzdur ve ejderhalarınızı sevmişsinizdir. İnşallah onlar da sizi sevmiştir. Neyse, şimdi ilk yarışmamıza geçiyoruz.
Oo, ilk yarışma. Bakalım ilk yarışmamız ne olacak arkadaşlar ve ödül ne olacak? Adem, Ahmet bittiniz lan siz. Lan.
Yürü lan.
Tabii lan. Sen.
Bekle bekle bekle, öyle bağırmakla olmaz. Bekle oğlum, o köfteyi var ya paramparça geçeceğim. Oğlum atma atma. Lan.
Ne diyorsun lan köfte möfte?
Ne diyorsun oğlum?
Evet, ilk yarışmamız başlayacak. Şimdi bu arenaya mutant yaratıklar gelecek ve en çok mutant yaratığı öldüren ödülün sahibi olur. O zaman bol şans, sakın ölmeyin.
Abi bu ne ya? Bir anda arenaya dönüştü arkadaşlar daire. Peki başkasının dairesine girebiliyor muyuz?
Hayır, katiyen başkasının alanına giremezsiniz. Kendi alanınıza gelen mutantları öldürün ya da uzaktan başkasının alanındakilerini öldürün.
Tamamdır tamamdır, rahat olun rahat olun. Sıkıntı yok Suncu Bey. Ulan hadi ben neyse dişsizim. Buradan mis gibi herkesi öldüreceğim de. Ulan Ahmet sen ne yapacaksın la o sakat ejderhayla?
Bak bak böyle bak bak.
He?
Ha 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 ha.
Ne yapıyor?
Böyle.
Yiyor mu bu?
<laughs>
Kafa mı sallıyor?
Yo yemiyor.
Böyle böyle yapıyor papağan gibi.
Kafa sallıyor bir.
Lan! Aa! Bir dakika, mutantlar geldi beyler, dikkat edin. Oo, creeper geliyor. Oo! Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin olun. Sakin olun. Hepiniz dişsizin gazabına uğrayacaksınız. Gelin lan, gel gel gel. Var ya hiçbirinizden korkmuyorum. Hele senden asla creeper.
Aa!
Allah beyler ne oluyor? Kaç. Oo, bir dakika. Bir dakika. Şimdi şuradan şurayı patlatacağım. Oğlum bakalım. Hadi. Bir dakika, kendi alanımı başta temizlesem daha mantıklı olur. Ölün lan. Ne oluyor? Oo, şurada da zombiler var. Gel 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 gel. Gel bakalım. Allah. Ha. Hadi abi, bayağı öldürdüm bu arada.
Geberin lan.
Bir sürü öldürdüm işte bu. Hadi. Oo, biri patlıyor.
Aa.
Oo, patladı. <laughs> Haha, bu kadar mı oğlum? Bu kadar mı? Bunu da öldürelim. Şöyle bir gücümüzü biriktirdik. Pat. Ve geliyor.
Hop. Ben patlattım.
Geliyor. Geliyor. Boom. Aha, hadi. Ahmet çekil. Allah.
Aa, ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim.
<laughs>
Ölecek.
Ben öldüreceğim.
Ölecek.
Ben öldüreceğim.
Of, havada vurdum.
Ben öldüreceğim.
Ahmet'in ejderhası öldü.
Aa! Lan ne?
Ahmet ejder, Ahmet çekil şuradan, çekil, bir boyunda büyük işlere kalkışırsa böyle olur. Çekil, çekil. Allah, vallahi patlayacak.
Patlat.
Hadi, hadi şöyle.
Patlat. Ya bana vuruyor.
<laughs> Şöyle dur.
Emirhan.
Aa, oğlum bak benim dişsizime dokunamazsın lan. Yürü git.
Sen bana dokunma.
<laughs>
Aa. Aa.
Adem'in ejderhasını öldürdüm, bir dakika.
Aa.
Çekilin bakalım. Şöyle abinize yer açın. Yer aç, yer aç. Şöyle patlatayım. Çekil, çekil, çekil. Oğlum bu ejderhalar acaba dirilecek mi?
Lan öldürecek beni.
İnşallah sonraki turda dirilirler arkadaşlar. Vallahi sıkıntı yoksa. Çekil. Lan çekil.
Boom. Abi ama ölümsüz bir şey çıktı ha bu.
Alçem.
Bu ne? Ölmüyor da. Adem çekil şuradan. Öl.
A.
Oğlum bu patlama hasarı almıyor mu? Aha ölecek. Ölüyor. Ölüyor. Hı. Oğlum küçük minyon creeper'lar çıkartıyor. O alandan çıkıyordu.
A.
Az kalsın alandan çıkıyordu.
Aa.
Gel lan buraya, gel buraya. Gel buraya. Abi Adem alandan çıktı, çıkacaktı ya. Aha öldü.
Aa, öldü.
Öldü öldü, patlıyor şimdi ve yes. Şimdi skor tablosuna bakacağız. Bakalım kim ne kadar mutant öldürmüş arkadaşlar. Helal lan dişsiz. Valla nefesine sağlık aslanım benim. Sana inşallah çok güzel ödüller kazanacağız şimdi.
Evet, karşımda şu anda skor tablosu var. Buradan skorlarınıza bakabilirsiniz.
Abi çok merak ediyorum şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah güzel bir skor almışımdır.
Ne?
Ve skor Ahmet bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar Ahmet 0 mutant öldürmüş. Adem 2 mutant. Ben de 4 mutant. İşte budur. Yine her zaman gibi kazandık arkadaşlar. Zıbıttı çıkız. Zıbıttı. Oğlum vurma lan adamın ejderhasına. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Özür. Dur. Özür.
Tamam, sakin sakin sakin. Bu arada bir şey diyeceğim. Adem az kalsın alandan çıkıyordu. Abi çok sıkıntı. Ne yapıyorsun Ahmet, kafa sallayıp durma ejderhayla. Neyse Sucu Bey, ödülüm ne la?
Ödülün erzak kutusu. Güle güle kullan Emirhan. Tebrikler.
Şöyle bakalım erzak kutum. Aa burada. Bakalım içinde ne var? Haydi bakalım. Oo bir dakika, burada morinalar var. Aa dişsiz iyisin ha. Ye lan şunları. Ye aslanım. Ha tok musun sen? Tamam, acıkınca yersin, tamam mı? Canım benim be. Canım dişsizim. Al ye lan. Şöyle başka çalışma masası var. Fidan var. Beyler şöyle size göstereyim. Fidan. Bakın tanışın. Ağaçla tanışın. Fidanlarla tanışın.
Oo.
Hop şöyle ektik. Vallahi çok güzel. Şimdi şöyle muz aldım. Muz isteyen var mı? Muz.
Yok.
Ben.
Ha? Al, al hadi. Al hadi Adem. Hadi al.
Ben.
Hadi al al al. Ahmet al muz. Al. Hadi alın. Hoppa, ne yapıyorsun lan?
Yak. Yak.
Aa, ne yapıyorsun oğlum? Hadi Ahmet al. Al muz al. Lan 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 çekil. Yakmaya çalışıyor. Yürü git lan.
Bu al sen de yiyemezsin.
Yürü. Yürü git lan, öyle bir yerim ki. Vallahi tükürme hiçbir şey değiştirmiyor. Ahmet en sevdiğinden şemsiye. Beyler izleyin.
Ne olur ver.
Size bak şöyle bir şov yapacağım hatta.
Var.
Dişsizim bir dakika. Şöyle dişsiz. Hop şöyle yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Zıbıttı çık kız, zıbıttı çık kız. Otur lan dişsiz. Otur. Vallahi bu erzak kutusu o kadar iyi oldu ki. Gerçekten harika oldu. Şimdi bu odunlarla hatta kendime bir şeyler bile yapabilirim arkadaşlar. Şu da büyürse var ya çok güzel olacak.
Tekrardan tebrikler Emirhan. Tüm oyuncular bu saatten sonra ejderha takası yapabilir. Birbirinizin ejderhasını takaslamak istiyorsanız yapabilirsiniz.
Oha bir dakika, ejderha takası açıldı lan. Beyler ben dişsizimi takaslamam.
Takas teklifi.
Ben dişsizimi kimseye vermem. Lan.
Adem.
Al değişelim, ben özledim onu.
Lan.
Ben de onu özledim.
Oha lan, başarılı bir takas gerçekleşiyor. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Adamlar Başarılı takasını yaptı. Beyler sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bu arada şu an çok daha güzel oldu ha. Valla harika oldu. Mükemmel. Çok iyi.
Harbiden. Tabii ki.
Valla diyecek sözüm yok. Benim fidanım büyümedim ya. Ne olur büyüsün ya. Tükürsem tükürme de yok ki ya. Valla billah. Neyse muz yiyem bari, acıkmıyorum. Valla beyler şimdi bir PvP MVP gelirse size haşat ederim ha, söyleyeyim. Değil mi dişsizim? Balık yiyecek mi? Ahmet vur lan biraz dişsizime. Balık yiyecek garibanım. Vur.
Yok istemiyorum.
Yavaş vur.
Vurmayacağım.
Ya oğlum vursana lan dişsizime.
Aa, vuramıyorum, bekle bekle. Karnı acıkmış, vuramıyorum.
Ya abi. Ya manyağa bak, karnı acıkınca ne oluyor? <laughs> Üretim yapamıyor mu?
Yok, yapamıyorum.
Abi gerçekten köfte de senin gibi ya. İkiniz tencere kapaksınız ya resmen. Neyse canım dişsizim, sen de benim gibisin.
Değil mi ya?
Böyle of şu bebek surata bak. Videonun yarısı boyunca dişsizi övdük.
Harbiden ya, ne çok övdün kardeşim. Neyse şimdi sıradaki yarışmamıza geçiyoruz. Bu yarışma eşya yarışması. Eşya turuna geçiyoruz. Sandıklardaki eşyaları hızlıca almaya çalışacaksınız.
Evet arkadaşlar sandıklarımız geldi. Abi vallahi hepsi dönüyor ve farklı bir düzen var bu sefer. Böyle rayların üstünde sandıklar var ve hepsi dönüyor. O zaman haydi bakalım Suncu Bey, komutunuzu bekliyoruz.
O zaman 3, 2, 1 başla.
Koş! Koş bir dakika. Hayır! Hayır! Bir dakika. Neler var? Aa, aldı hepsini. Oo! Oo, bir dakika, bir şeyler aldım valla. Allah, ne var? Başka ne var? <laughs> Başka ne var? Abi. Aa, ya abi hiçbir şey alamadım ya.
<laughs>
Ya Allah kahretmesin. Bir dakika. Şöyle bakayım. Beyler neler aldınız?
Bak bak sistem yapabileceğim.
Oo, bak oğlum bende asıl mevzular var oğlum, bak asıl iki şey var. Abi create şeyleri gelmiş. O beyler lan yağmur yağıyor, bir şey diyeceğim. Lazer kılıcım var, şuna bakın. <laughs> O ne lan? Ahmet o ne? Ya bir dakika, benim acil base yapmam lazım, yoksa toprak atacak bu bana. Hayvan gibi vuruyor. Hayır. Ya abi ya vallahi çok kötü şeyler aldım ben arkadaşlar. Hay dişsizme vurma, seni parçalarım çocuk. Bekle lan sen. Bekle. Bunu sen isten al lan.
Hayır yapma, tamam tamam bekle. Ulan vallahi var ya.
Vurma lan. Vurma dişsizme. Dişsizme vurma. Abi yağmur yağıyor. Bu ne ya? Adem senin ejderha benim yerime girdi. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne yapıyor bu?
Kafası sallaya sallaya gidiyor.
Oğlum al lan şunu.
Hayır beni sattı.
Al şunu. Al şunu ya. Abi bu ejderhalar hiçbirinde mi hayır gelmez ya? Vallahi bir benim dişsize bakın. Sabırlıca izliyor. Ya alsana oğlum şunu, bu ne? Ya git.
Nasıl alayım?
Git al, bekle. Bekle al şunu, bu iyiliği de yapmazdım da hadi al.
Tamam tamam iyi tamam.
Al. Şuna bak gidiyor. <laughs> Hala gidiyor. Oğlum al şunu vallahi oturt ya.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Şimdi abi bu ne ya? Ahmet'te güneş gözlüğü bile var ya.
Ya.
Ya abi bir sürü şey var. İlk defa bir yerde şanssız oldum. Gerçekten, neyse olsun. Bize de biraz eşya var. Ahmet eşyalarını göstersene. Oy Ahmet'te bir tane göğüslük var. Olta var. Türk bayrakları var iki tane galiba. Bir tane toprak el var. Kör bombası var ve redstone var. Anladım.
Ahmet bana bir göğüslüğü kaça verirsin?
Bak üstümdekiler de var.
Bak sende birden fazla var. Ne vereyim sana?
Ne kadar blok bana lazım.
Mesela saman balyası var.
Blok.
Oo, fidanın büyümüş mesela. Bir tane fidan vereyim. Oo dur, olmaz.
2.
Yok yok abi, ben bir tane bile. Bak bir tane fidan veririm. Bana bir Türk bayrağı vereceğim. Bir tane de göğüslük vereceğim.
Tamam lan.
Tamam, güzel anlaşma. Şimdi bekle, sana fidanını vereceğim güzelce ne. Şimdi arkadaşlar bir kıralım. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Kendimize balta bile yapabiliriz hatta. Şöyle güzel bir taş balta yapacağım kendime. Hop tamamdır, çok güzel. Efendim hemen fidanınız yolda, merak etmeyin. Hop oh vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? 10 tane odunumuz oldu. 10 odun nedir ya, çok güzel. Şöyle şemsiyemi de alayım, böyle ıslanmayayım arkadaşlar he. Aa bu arada bu şemsiyeyi kalkan olarak da kullanabiliyoruz. Oha çok iyi. Peki Adem sende neler var? Ne yaptın lan, ejderhanın koruma altına almış. Sen koy bakalım, at bakayım buraya bir görelim. Aha fidan geliyor.
Bu var.
Ne?
İksir.
Evet.
Bu.
He.
Bak bunlar.
He.
Bak Ahmet.
Sakin sakin ol. Tamam sakin sakin. Abi sakin.
Bak sakın ejderhamı çıkarttırma.
Sakin. Oo sinirlendi sinirlendi. Bu arada bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bana aslında o kadar fena şeyler gelmemiş ya. Ben vallahi aldıklarından mutluyum aslında. Çünkü Adem Ahmet'e de çok iyi şeyler gelmemiş. Şimdi Ahmet ticaret yapacağız.
Al.
Ver. Bak fidanım burada.
Tamam.
Fidan.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben sana Türk bayrağını vereyim. Sen fidanı ver, sonra göğsü vereyim.
Peki sana neden güveneyim?
Çünkü tam Türk bayrağını sonra vereyim. İlk göğsü vereyim.
Abi bana ikisi. Bak sen bana ikisini at, şey yapalım.
Sen gel gel bana gel bana. Bana bende daha önemli var.
Ben sana neden güveneyim?
Bak fidan burada. Hatta ben sana atıyorum.
Tamam.
Tamam.
Türk bayrağı yere atılmaz.
Tamam şuraya at. Saman balyasının üstüne at. Allah belanı. Allah senin belanı. Ver lan saman balyamı. Hoş çalacak bir de saman balyamı. Neyse arkadaşlar biz kendimize bir ev yapalım. Aa abi fidan yok.
Gel gel bana gel.
Lan fidan büyüsün. Allah aşkına.
Bana gel.
Fidan fidan fidan. Lan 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 son fidanımı Ahmet'e verdim.
Emirhan.
Ahmet bir şey diyeceğim. Fidanımı geri verir misin?
Hayır. Yo vermem.
Allah kahretmesin.
Bende fidan var.
Adem'in fidanı var.
Adem senin ejderha bir daha geliyor. Vallahi vermem bu sefer ejderhanı. Al şunu al şunu.
Hayır.
Bu niye geliyor bana doğru?
Gerizekalı.
Manyağa bak. Dişsizim. Şimdi bize bir barınak yapacağım canım benim, merak etme. Ne yeteri kadar odunumuz var dişsizim. Canım, cicim, bir tanem. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir baraka yapacağım benle dişsize. Böylece ıslanmayacağız yağmurda. Tamam yeteri kadar şimdi basamak yaptık. Merak etme dişsizim, çok güzel tatlı bir yuvamız olacak seninle. Abi ne kadar iyi bir insanım ya. Bakar mısınız? Dişsizime resmen bir baraka hazırlıyorum.
Lan.
Ne oldu? Ya abi al şu ejderhanı ya. Al şunu, sapık gibi takip ediyor beni ya.
Emirhan. Ya o ejderhana geliyor senin bir şey buldu onda. Bak hala geliyor.
Aşık mı oldu lan benim dişsiz acaba bu? Oğlum benim dişsizim erkek ha, söyleyeyim.
Bak bak.
Seninki de erkekse sıkıntı olur. Ne oldu?
Emirhan bende şöyle bir 8 dakikalık aç olmama iksiri var. Bak ne deniyordu buna İngilizce oyunum. Aç olmama iksiri neyse artık.
Oha, doygunluk mu?
Takas yapabiliriz. Evet takas yapabiliriz.
Abi açlık.
İster misin?
Bakalım bir açlıkla bir sorunum var mı şimdilik? Vallahi açlıkla abi al şunu al şunu al şunu.
Vallahi bir daha almam.
Ya bak döveceğim ha.
Bir daha almam abi. Bir daha almam. Yapacağım bir şey yok. Al şunu.
Hadi hadi.
<laughs> Al.
<laughs> Ya durmuyor.
Oh be arkadaşlar, barakamız hazır. Bir dakika, şöyle dişsiz bizi buraya koyalım. Oh dişsiz. Vallahi keyifler iyi değil mi burada? Şöyle sana birazcık da saman koyayım, belki yersin. Dur dur dur, kuyruğun ıslanmasın. Şuraları da kapatalım. Tamam. Şurayı da toprakla kapatalım arkadaşlar. Abi çok iyi oldu. Vallahi barakamız harika oldu. Beyler nasıl ama? O vagon kırılmış. Beleş vagon. Oh oh tertemiz. Hatta şu eşyalarımızı da şu içeriye koyalım arkadaşlar. Abi resmen bir yerleşme alanımız oldu. Abi adamın ejderhası yine geldi. Bakalım nereye gidecek, merak ettim. Aa durdu lan burada.
Lan.
Adem ihanet mi etti lan bu sana? Al lan şunu. Al şunu. Aa vurdu.
<laughs> Gel takas.
Manyağa bak. Beyler kim ne derse desin benim yerim çok güzel oldu. Gel lan gel, takas yapalım bir dakika. Şimdi şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Abi bizim yer aşırı tatlı olmadı mı arkadaşlar? Çok iyi. Yağmurda ıslanmıyoruz. Şimdi bir de Ahmet'in yere bak. Oo daha Türk bayrağımız var. Onu da şuraya koyalım. İşte budur be. Vallahi çok güzel oldu. Keşke Azerbaycan bayrağı da olsaydı. Azeri izleyicilerimize buradan selamlar olsun. %10'luk bir Azerbaycan kitlemiz var arkadaşlar. Burada Azerbaycan'a da selam olsun. Evet Ademciğim. Şimdi ne bana ne vaat ediyorsun?
Bak bu elimdeki aç kalmama iksiri işte doygunluk iksiri 8 dakikalık 2 efektinde.
Adem bak benim yemeğim var. Bana ne lazım biliyor musun? Bana şu lineer şasilerden lazım. Çünkü kendime bir sistem hazırlayacağım. O yüzden bana onları verirsen sana bak şunu veririm. Bir dakika, şu oltayla çekecek. Bak bu kaskı veririm. Tamam mı? Daha sonra ne vermemi istersin? Ne lazım sana? Böyle yağmurda ıslanmaman için bir tane şöyle bir şey veririm.
Ahmet yemeğin var mı? Ben istemiyorum seni.
Şemsiye.
Yok yok hiç şey olmadım ben. Ben o döndürme şeyini istiyordum. O lineer şasilerden kullanacaktım. Ahmet gel.
Ben istiyorum.
Yok istemiyorum.
Ben yapayım ben.
Ben o döndürme şeyini istiyorum ama.
Testo Taylan. Ben de istiyorum.
Ya.
Bak şunu da veririm. Göğüslük, savaşa hazırlık. Balta veririm lan. Baltayla bak vallahi bak yakında PvP falan olur, belli olmaz.
Tamam.
Tamam bu dördü.
Anlaştık.
Tamam.
Ver.
Ah şundan bir uzak duralım. Bu arada arkadaşlar daireden son çıkan kişinin ödülü ne biliyor musunuz? Onu da söylemeyi unuttum. Gerçekten videonun ortasındayız. Ortasında söylüyorum. Daireden son çıkan kişi istediği kişiye istediği bir şey yaptırabiliyor. O yüzden çok güzel olacak. Vallahi çok harika olacak yani. Tamam Adem, eşyalarını aldın. Ben bunu istemiyorum. Ben lineer şasi istiyorum.
Bunu istemiyor musun?
Ver ver ver.
Ya al tamam al ya.
Aa, işte bu, artık bir tane sistem kurabilirim arkadaşlar. İşte budur. Şimdi nasıl bir sistem kuralım? Şöyle bakalım. Abi istediğim gibi bir sistem kurabilirim. Beyler ne yapayım ya? Dönme dolap mı yapsam kendime? Ne diyorsunuz?
Yap yap. Ahmet gelsene bir şey ya. Bir takas.
Dişsizim, ne yapayım?
Ne ya?
Aa Adem, senin ejderha nerede? Anam.
Hayır.
<laughs>
Evet, Adem'in ejderhası öldüğü için Adem elenmiştir. Adaya veda edebilirsin Adem.
Nasıl?
Oha. <laughs> Adem.
Ya ben seni dolandıracaktım. Bu da zehir iksiriydi. Al şunu.
Lan ne zehri? Lan zehir miydi bu? <gasps> Adam zehir iksirini bana kakalayacakmış.
Bay bay.
Oo bir dakika dur dur dur, eşyalarını ver. Aa gitti.
Vermeyeceğim.
Gitti, eşyalarımı da aldı gitti ya. Bu Adem'in yeri pek kimin olacak?
O yer artık Ahmet'indir. Ahmet, istediğin gibi gidebilirsin oraya.
Oo Ahmet, kaldık baş başa. Pinokyo.
Bak bak fidan bak bak.
Abi adamın kaç tane fidanı oldu ya. Neyse şimdi arkadaşlar ben de buraya güzel bir dönme dolap yapacağım, bir dakika. Şöyle bunu buraya koyduk çok güzel bir şekilde. Bunu da buraya koyduk, işte budur. Ahmet dönme dolap yapacağım oğlum.
Elimde ne var bak. Bak bak elimde ne var.
Ne var o ne? Kızıltaş.
Bununla çalışmıyor mu?
Yo.
Nasıl?
Bildiğin. <laughs> Bir dakika, şimdi bu yukarıya nasıl çıkacağız arkadaşlar? Bak böyle de çalıştırdım. Abi çok iyi, bir dakika. Şöyle yukarıya da buradan çıkalım. Hoppa. Oh, dönme dolabım çok güzel. Şu hızlandırayım mı? Allah, bayağı hızlandırdım. Ahmet bak bak. Allah. Aa, aa, oo. Sakin sakin.
Yürü git lan.
Lan ne yapıyorsun? Toprak mı atıyorsun? Manyağa bak. Oh vallahi dönme dolabım bile var. Vurma lan, öleceğim. Vurma.
Yürü git lan. Geber lan.
Yürü git. Allah Allah, manyağa bak. Şurayı ben bir koruma altına alayım arkadaşlar. Vallahi bu sağ solu belli olmuyor bu çocuğun. Hop şöyle dişsizimizi koruma altına alalım güzelce ne. Tamam, harika oldu vallahi. Ne yapma? Oo fidan var. Şu fidanları alamaz mıyım arkadaşlar? Abi adam resmen blok kasıyor istediği gibi. Benim fidanım yok. Ahmet fidan ver la. Hadi la.
Yo.
Hadi la. Oğlum yap bir kıyanı be.
Yo.
Bir fidan ya. Ne istedik?
Tamam ne vereceksin? Ne vereceksin?
Canlı mı istedik sanki? Sana bu ultra mega doygunluk iksirini vereceğim.
Ne vereceksin?
Bak burada. Bu felaket doyuran.
Lan o zehirliydi oğlum, ben enayi miyim?
Lan zehirli değil değil. Doygunluk bu.
Söyledi ya Adem. Oğlum Adem söyledi ya.
Sen duydun mu ya? Vallahi içeceğim en sonunda, kafayı yiyeceğim ya. Bu yağmur da durmadı. Neyse şuraya geçelim. Dişsizim. Morina ister misin canım? Oğlum dişsiz de vallahi hiç bana mısın demiyor ha. Vallahi hiç yemek yemiyor. Helal olsun. Aha ulan. Ulan ulan Ahmet al lan. Al lan. Sen de evini başına yıkmazsam lan.
Yürü git lan.
Bekle lan, bekle. Bekle.
Oğlum bak köfte. Allah.
Hop hop hop, birbirinize vurmak yasaktır. Bir daha birbirinize vurursanız diskalifiye ederim.
Tamam tamam abi. Saygılar sevgiler. Vallahi kral sözünü söyledi. Barakamıza geçiyor. Bak dur, gördünüz mü?
Vallahi köfte yaptım, ben bir şey yapmadım yemin ederim.
Abi köfteye bak, kendisi dursa köftesi durmaz, köftesi dursa kendisi durmaz. Bu ne ya? Nasıl bir cinssiniz lan siz?
<laughs> Yürü lan.
Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya vallahi. Ya bunu da aldık, bu ne ya? Vallahi dönüyor. Sadece dönüyor ya. Şöyle Allah oğlum bu beni düşürür ha. Bunu ben bir yavaşlatayım. Böyle güzel güzel dönsün arkadaşlar. Çok iyi. Şu eşyalarımızı da buraya koyalım bari. Lazer kılıcımız mılıcımız var. Bir tane çubuk alalım kendimize. Heh, bunlar da burada kalsın bari.
Emrah yemek lazım.
Vallaha mı? Abi işte budur. Sonunda takas yapacağımız bir şey buldum. Evet Ahmetciğim, sende buz var mı?
Buyur. Yok.
Buz yok. Gerçi ne işime yarayacak ki buz? Ahmet bende şimdi saman balyaları var. Morinalar var. Biftek var. Bir sürü şey var anlayacağın. Şimdi 6 tane ekmeğim var. Bak bak bak, izle. İzle. Şunlara iyi bak. İyi bak oğlum. İyi bak. Nasıl ama? He?
Emirhan bak bak iyi bak Emirhan.
Vallahi bunlara senin ihtiyacın var. Şimdi düştün elime, anladım. Şimdi Allah ne vereyim? 2 ekmek veririm, bir fidan ver. Beğenmezsen alma.
Lan yürü git. Yok vermiyorum, ben köftemden <laughs> parça alıp yerim.
Verme. <laughs> Verme lan. Git köfteni ye. Git köfteni ye ruh hastası.
Köfte gel buraya.
Bak dişsizim, görüyorsun değil mi? Onları nasıl bir duruma soktuk. Vallahi mis gibi. Oh be, yağmur durdu sonunda. Allah'ım şükürler olsun. Vallahi aydınlık. Abi dişsizim uyumuş uyumuş yorgunluktan. Baygın düştü ya. Uyu dişsizim.
Ay canım vallahi çok özledim ya. Yemin ederim arkadaşlar, şunun tipine tatlılığına bakın ya. Bu arada dişsizle daha fazla video gelmesini istiyorsanız alttan belirtebilirsiniz yorumlarda. Ahmet bak bir sürü fidanım var oğlum, bak bencillik yapma. Vallahi bak pişman olursun.
Bak ne yapacağım şimdi, izle izle. Çapayı görüyor musun?
Ne yapıyorsun? He?
Tak tak.
Su yok ki enayi. Kuruyacak o.
Yo büyür ki.
<laughs> Hayır büyümez, su yok. Su yok.
Büyüyor büyüyor.
Su var mı? Yok ki. Yağmur da yok.
Yok da oğlum tamam da büyüyor ki bu. Allah.
Ha bak büyüdü şu anda.
Gene de büyüyor. Uuu fidanlara bak.
Evet, artık son yarışmamıza geçebiliriz. Son yarışmada ejderhalar ile savaşacaksınız. Kimin ejderhası ölürse o kaybeder ve hayatta kalan ejderhanın sahibi yarışmayı kazanır. Yarışmacılar hazırlanın. 2 dakika süreniz var.
Oo, 2 dakika süremiz var. Dişsizim. Dişsizim. Burada belki köfte olabilir. Dişsizim. Ama sen bir gecenin öfkesisin. Karanlıksın. Tamam mı? Senin nefesine kurbane kurbane. O yüzden şimdi onları paramparça edeceğiz. Bir dakika şöyle lazer ejderhamı da alıyorum. Lazer kılıcımı. Hadi dişsizim. Sana güven, o kadar güveniyorum ki. Bak vallahi billahi senin o burun deliklerini böyle yaparım bak. Ne oluyor lan? Kör, kör bombası attı boş yere ya. Manyağa bak ya. Görüyorsun değil mi dişsizim? Bu kadar gereksiz bir insanla kapışacağız işte. Haydi bakalım yavaştan mekanımıza çıkalım. Dınının dınının Ahmet dınının dınının kader anı dınının dınının Ahmet bittin dınının. Oğlum o nasıl nefes lan, izle. Bak nefes dediğin bak şöyle olur. Bak bak bak. Bak.
İzle izle. Bak nefes edin böyle olur lan.
Bu ne oğlum ya, Allah aşkına ya.
O zaman yarışmacılar hazırsanız başlayacağız. Ayrıca istediğiniz yere girebilirsiniz. Sadece daireden çıkmamanız lazım. Daireden çıkan diskalifiye olur.
Pekala pekala şimdi Ahmet bittin oğlum sen. Bittin lan.
Lan yürü git.
O zaman 3, 2, 1 ve başla.
Hadi bakalım Ahmet. Bittin lan sen.
Oh, aa, bekle bekle göstereceğim.
Bittin. Bittin. Aa çok hızlıyım. Çok hızlıyım.
Göstermeyeceğim lan merhamet.
Çok hızlıyım.
Gel buraya gel gel gel.
Bekle bekle Ahmet, göstereceğim sana kıyamet.
Hop ötsa.
Bekle oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Gel lan Allah bunu. İşte bu.
Aa, ne oluyor?
Vallahi ilk darbeyi indirdik. İlk darbeyi indirdik. Aa, o bir tutsaydı var ya Ahmet, leşini bile bulamazlardı. Oğlum işte bu. Bir darbe daha indi.
Ne oluyor?
Ahmet sen bittin oğlum. Ne oluyor? Dişsizin gazabına uğruyorsun. Ahmet dişsizin gazabına uğrayacaksın. Aa, al lan. Bekle bekle bekle. Bekle oğlum sen. Sen bekle lan. Oo, bir hasar daha aldın.
Aa!
Bir hasar daha aldın. Bir hasar daha.
Ah!
Ulan o hasarı bir alsaydım var ya, vallahi billahi geberip giderdin lan. Geberip giderdin oğlum. Bittin lan sen. Ben kazanacağım oğlum.
Ben gebermem.
Kimse dişsizi yenemez. Bir dakika, alandan çıkarsan var ya hemen diskalifiye olursun ha. Al lan. Bekle bekle bekle.
Hayır hayır hayır.
Abi daire mahvoldu resmen. Ulan gelsene oğlum, ne havalarda uçuyorsun lan? Ha çok mu havalarda gözün sanki? Gel lan buraya, sen bittin oğlum. Sen bittin. Allah vuramıyorum da. Hayır. Al lan işte bu. Vallahi bayağı hasar verdik arkadaşlar. Bayağı hasar verdik. Ölecek ölecek ölecek. Kaçıyor kaçıyor.
Öldü.
Hayır.
İşte bu. İşte bu Ahmet. O zaman dişsizin öldüyse artık yavaş yavaş yerin daralıyor Ahmet. Hoppala, sakin ol. Bekle.
Allah.
Bekle Ahmetciğim, gidiyorsun. Vallahi gidiyor arkadaşlar. İşte bu, öldürdük. Çok çekişmeli bir mücadeleydi gerçekten. Ve başardık. Bu yağmurlu havada Ahmetciğim sana elveda diyorum.
Aa!
Ve yarışmanın kazananı EmirhanCTN. Tebrik ederim Emirhan'cığım. Çok güzel bir iş çıkardın ve hakkınla kazandın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun sunucu bey. İyi ki varsınız. Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Adem ve Ahmet'e istediğimizi yaptırmaya başlayalım. Vallahi güzel güzel. Evet beyler, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Burnunuz kapıya asılsın mı
Diyorsan.
İyi sen.
asılmasın mı? Şimdi beyler bir dakika, savaşı bir kenara bırakın. Hoppala, bir sakin olun. Sizin kanınız hızlı kaynıyor. Ben yarışmayı kazandım. Ademciğim şu zehri iç bakalım. İç iç.
Hayır ya.
İnsanları kazıklamaya çalıştığın için içeceksin la o zehri, iç.
Niye?
Oh, iç bakalım, afiyet olsun.
Tamam işte.
Şimdi Ahmet sen de bin bakalım arkama. Bin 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 bin.
Bekle. Bot bak, vagon var burada, vagon clutch yapayım.
Ya bin bir, Allah Allah, başlarım vagon kılacına ya. Yemin ederim, bekle hatta, dur dur dur. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Bekle. Bin bakalım. Şimdi seni bırakacağım buradan. Dişsiz beni tutacak ama sen düşeceksin maalesef. Bay bay. Dişsiz tut beni.
Aa!
Aha vallahi beni tuttu ve <laughs> Ahmet öldü. Ah be, yazık oldu. Yazık oldu be Ahmet. Vallahi yapacak bir şey yok. Şimdi Adem de zehir içtiği için canı azdır. Adem geliyor. Boom. Lan aa, vallahi öldü arkadaşlar. Evet, bence çok güzel bir video oldu. Vallahi aşırı eğlendik arkadaşlar bence bu videoda ve dişsizi de, lan ne oluyor, biri arkada düşüyor. <laughs> Ve dişsizi de özlemiştik gerçekten, iyi geldi. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Geronimo, dişsiz tut. İşte bu.